Evet, 1200'lü yılların Artuklu Sarayı'nda mısınız? Size çok güzel bir incelik göstereceğim şimdi. Biraz yaklaşın. Öncelikle şu kapıdaki tezyinata iyi bakmanızı rica ediyorum. 1200'lü yıllarda şu görmüş olduğunuz tezyinat ve süsleme. Şuradaki boğumlar ajur tekniğiyle yapılmış resmen dışa doğru kabartma ve baktığınızda her biri farklı farklı deseni temsil ediyor. Buraya farklı mana verenler var. Farklı şekilde tabii yorumlayanlar var. Ama bir takım tarikat menşelerinin kalpakları olduğu da rivayet ediliyor. Kapımıza geldiğimiz zaman ya şu işlemenin hangisini anlatayım, hangisini anlatmayayım. En büyük incelikten bahsedeceğim size. Düşünün, kervansaraydasınız, Artuklular zamanındasınız. Şuraya girmek istiyorsunuz. Peki içeride hanım mı var, erkek mi var bilmiyorsunuz. Veya siz hanımsanız hemen şu şekilde tıklıyorsunuz. İçeride eğer bir hanım varsa ona göre size açıyor kapıyı. Hanım hanımla muhatap oluyor. Devam ediyorsunuz. Eğer buraya geldiniz, erkeksiniz, yukarı doğru, yani ses belli oluyordur herhalde. Dolayısıyla bir erkek içerideyse size o karşılayacaktır. Harem ve selamlığın en güzel örneklerinden birini görüyoruz. Tekrar kısaca bir sesi alalım. Hakikaten 1200'lü yılların medeniyet örneğini görüyoruz ve hayran kalmamak elde değil. Hemen arkadaki sütünçeye bir bakar mısınız kısaca? Bugün Artuklu Kervansarayı'ndayız. Şu sütünçenin güzelliğine bakar mısınız? Yine ajur tekniğiyle Rumili motiflerle bezenmiş bir sütun görüyoruz. Yetiyor mu? Hayır. Şurada 8 köşeli yıldız, çarkı felek. Onun dışında 6 köşeli yıldız, alta iniyorsunuz, baklava dilim yıldız. Yani her parçası farklı farklı teknikle bezenmiş olan mukarnaslar bize göz kırpıyor. Bu da Artuklu'nun sanat itibariyle düşünün ki bir kayayı, bir taşı dantel gibi ince ince nasıl işlemişler onu görüyoruz. Yetti mi? Hayır. Hemen şuraya bakıyorsunuz. Yukarıda bir havalandırma penceresinin ehemmiyeti. Yan taraflardaki kuş evleri ve gizlilikle oraya nasıl sıkıştırılmış. Ortadaki çarkı felek. Dönüyorsunuz. Hemen şuraya rica edeyim. Ya şu satranç küfi'nin var ya, hayranıyım. Alttan okumaya başlıyorsunuz. Hemen şuradan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şeklinde yazıyor. Medeniyetin, hattın en güzel örneklerinden birisini görüyor. Hayran olmakla tekrar tekrar hayran oluyorsunuz. Evet.